Basıncını etki eden şey sadece içlerindeki yoğunluk ve yükseklikte. Şimdi o zaman baktığımızda zaten K ve L'yi kıyasladığımızda yükseklikleri aynı olmasına rağmen yoğunluğu daha fazla olduğu için L K'den basınç olarak büyüktür diyorum. Daha sonra bunun zaten hem basıncı az hem de yüksekliği az, yani L'ye göre zaten kıyaslayamam. K ile kıyaslayacağım. K ile baktığımda ise yoğunlukları aynı ama bunun yüksekliği daha az olduğu için en az basınca sahip olan da M'dir. L, K, M olan cevap basınç kıyaslamasında B şıkkı olduğu için 13. sorumuzun cevabı Bolu oluyor. 14. soruya geldiğimizde ise şöyle yine yakınlaştırayım biraz. Şekildeki kapalı cam kapla sıkıştırılan helyum ve oksijen gazlarının arasındaki sürtünmesiz ve ağırlıksız piston bu şekilde dengedeymiş. Değişimlerden hangisi yapılırsa sola doğru hareket etmesi, sola doğru hareket etmesi yani bu tarafının hacminin artmasını, oksijen gazının hacminin artmasını istiyor. Hacminin artması için ne olması gerekiyor? Buradan daha fazla bir basınç uygulanması gerekiyor ki bu tarafa doğru kaysın. Bir musluğu açılarak helyum gazının yarısını boşaltmamız gerekiyor. Helyum gazının yarısını boşaltırsak basınç azalmış olur. Basınç azaldığı için bu taraftaki basınç daha fazlaymış gibi, şu an dengede çünkü basınçlar birbirini dengeliyor. Azaltırsam o zaman sistem bu tarafa doğru kayar, bir olur. Helyum gazını ısıtırsam olmaz çünkü hareket enerjisi arttıracağı için basıncı artar ve sistem bu tarafa sağa doğru kaymaya başlar. Olmaz. Deneyi dış basıncın yüksek olduğu bir ortamda yapmak. Bu da yine kaydırmaz. İki musluğunu açarak oksijen gazının yarısını boşaltmak. Zaten gazı azaltırsam yine sistem sağ tarafa kayar. O yüzden cevabımız A şıkkı oluyor. Burada baktığımızda ise 0 derece sıcaklıkta açık hava basıncı 76'dır. Evet, Torricelli deneyi sonucunda çıkaran. Derya şişirmiş olduğu balonla verilen noktalara ulaştığında balon hacimlerindeki değişim ne olur? Şimdi en fazla basınç deniz seviyesinde olduğu için bu şeylerde ya da deniz seviyesinin altında öyle söyleyelim. Yani aşağı indikçe basınç artıyor. Basınç burada en az. Basınç burada en az olacağı için balon iyice şişer. O yüzden hacmi en fazla B noktasında olması gerekiyor. B noktasında zaten olan bir tek Bolu şıkkı var. Sonra C, sonra D ve iyice deniz altına indikçe, aşağılara indikçe deniz seviyesinden de basınç iyice artacağı için bu balonun etrafından çok fazla basınç olduğundan dolayı hiçbir şekilde hacmi artamaz. Bu yüzden nerede basınç en azsa orada en fazla şişkinliğe sahip olmuş olur. Burada birazcık daha az. Burada da zaten en az olduğu için cevabımız Bolu şıkkı çıkıyor. 16. soruya baktığımızda ise burada son katmandaki elektron sayılarını ve katman sayılarını vermiş. Hemen şöyle yapalım.
Şöyle gelelim. Bunun için kaçıncı katmanda? Birinci katmanda 2 bulunuyor. Şimdi birinci katmanda 2 bulunuyorsa sizin K için bilmeniz gereken bu aslında 8A grubunda bir elementtir. Çünkü helyum hep istisna olarak soruluyor bize. M için baktığımda 2 tane katmanı var ve son katmanında bir elektron var. O zaman dedim ki bu 1A grubundadır. Yine bunun için 2 katmanı var ve son yörüngesinde 3 varsa bu da 3A grubundadır. Çünkü son katmandaki değerlik elektronun hangi grupta bulunduğunu söylüyor. Helyum hariç, şuradaki hariç. Ona 8A yazdık zaten. Bu ise 5A grubundadır diye ekledim. Bu da yine T'de 2A grubundadır diyorum son yörüngesinde 2 bulunduğu için. Dördüncü katman 2A grubu. Şimdi M metali 2A grubundadır diyor. M metali 1A grubunda. O yüzden bu doğru değildir. A şıkkını eledim. L metali 5. periyot 2A grubundadır. Hangisi L metali? L metali bir kere 2. periyot 5A grubundadır. Tam tersi olacaktı. K ve T elementleri. Hangisi K bu? T hangisi bu? Şu ikisi. İkinci periyotta yer alırlar. Hayır, bu birinci periyotta yer alıyor. Bu dördüncü periyotta yer alıyor. O yüzden yanlış, katman sayısı periyodu verdiği için. N elementi yani şu. İkinci periyot 3A grubunda. Evet, bu sefer doğru verilmiş. İkinci periyot 3A grubunda. Bu yüzden 16. sorumuzun cevabı Denizli oluyor. 17. soruya geldik. 17. soruda hangisi olabilir diyor bu yukarıdaki verilen şekiller. Aslında ben burada tamamen